Merhaba arkadaşlar, yeni bir dersimizde yine birlikte beraberiz. Bu dersimizde sizlerle birlikte matematikte taban aritmetiğini göreceğiz. Şimdi diyeceksiniz ki taban aritmetiğini neden göreceğiz? Şundan dolayı göreceğiz. Visual Basic nokta net'te bitsel operatörleri daha iyi anlamak için taban aritmetiğini göreceğiz. Şimdi şöyle diyelim, taban aritmetiğiyle ilgili şöyle e, birkaç açıklama yazacağım. Bakın şöyle A B C diye bir sayım olsun. Bunu şöyle tabanda şöyle gösteririm. Bakın şu kısma x derim. Bakın parantez içerisinde alt kısmına şöyle yazalım. Şu gördüğünüz x nedir arkadaşlar? Tabandır. Şu kısım nedir? Bu da arkadaşlar sayılardır. Şöyle devam edelim. Şurada bakın bilmemiz gereken birkaç şey var. Bunlar nedir? Birincisi şu. X sayısı arkadaşlar büyüktür A, B ve C. Yani şu x sayısı arkadaşlar şu içerideki sayılardan büyüktür. X sayısı aynı zamanda sıfırdan da büyüktür. X sayısı dedik ki sıfırdan da büyüktür. Bakın bu da önemli bir özellik. Ve şöyle diyelim. A B C'nin bakın şöyle <clears throat> A B C. A B C sayısını alabileceği, bakın şuradaki rakamlar var ya A B C. Bu A B C'nin rakamlarını alabileceği maksimum değer nedir? Maksimum değer şudur. X eksi birdir. Yani şu arkadaşlar. Buraya yazdığımız sayılar var ya A B C. Buradaki sayılar arkadaşlar x'ten küçük olmak zorundadır. Bakın bunu da şöyle verdik. Alabileceği değer maksimum değer x eksi birdir. Şimdi bunu da şöyle dedikten sonra şöyle diyelim. Bakın şöyle devam edelim. Bakın şimdi şurada arkadaşlar önemli bir özellik daha var. Onu da yazacağım. Bunu arkadaşlar programlamada kullanacağız. Bir örnek üzerinde de bunu göreceğiz. Şimdi bakın arkadaşlar. Tabanı çift olan sayının birler basamağı tek ise sayı tektir. Eğer tabanı çift olan sayının birler basamağı çift ise sayı nedir? Çifttir. O zaman bunu şöyle yazalım. Bakın. Ne dedik? Tabanı bir defa çift olacak. Taban çift. Bakın taban çift. Birler basamağı, birler basamağı, birler basamağı tek ise nedir arkadaşlar? Tek ise sayı tektir. Bakın yine taban çift. Şöyle diyelim. Bakın yine taban çift. Birler basamağı, bakın şöyle diyelim isterseniz. Şurayı şöyle kopyalayalım. Bakın şöyle kopyalayalım. Kopyala. Taban çift. Birler basamağı çift ise bakın şöyle çift yazalım. Çift ise sayı nedir? Sayı çifttir. Bakın arkadaşlar sizden isteğim şu. Şu yazdığımı şöyle bir yere not edin. Çünkü bunu ne yapacağız? Bunu programlamada örnek üzerinde göreceğiz. Şimdi bunu da dedikten sonra şöyle devam edelim.
Şöyle bakın, fazla uzatmadan kısa bir şekilde konuyu halletmeye çalışacağız. Bitireceğiz. Bakın şöyle diyelim. Onluk tabana çevirme. Onluk tabana çevirme. Şimdi arkadaşlar şöyle diyelim. Herhangi bir sayıyı ele alalım. Mesela örneğin şöyle bir iki üç sayısı. Bakın şu. bir iki üç sayısı normalde nedir? Normalde şöyle bir şey yazmasak onluk tabandadır. Bunu onluk tabanda şöyle gösteririz. Şöyle devam edelim. Bakın bir iki üç sayısı. Buna şöyle ne diyelim? Şuraya dört diyelim. Dörtlük tabanda olsun. Ben bunu e, onluk tabana nasıl çeviririm? Onluk tabana şöyle çeviririm. Bakın şöyle. Şuraya sıfır yazarım, bir yazarım ve iki yazarım. Şöyle dört çarpı, bakın şu dört buradan geldi. dört. Şöyle dedim, dört üzeri sıfır. Bakın şu. dört üzeri sıfır çarpı kaç? üç artı dört. Bakın şuradaki dört üzeri kaç? bir çarpı kaç? iki. Bakın şu iki. Artı dört çarpı, bakın şu dört. Şuradaki dört yok mu? dört. Üzeri kaç? iki. Çarpı kaç? bir. Buranın işlem sonucu nedir? Şu e, önemli notu da yazalım. Şöyle. Sayı üzeri sıfır nedir? bire eşittir. Örneğin altı üzeri sıfır nedir? bir. Veya dokuz üzeri sıfır nedir? bir. Yani sayı üzeri sıfır neymiş? birmiş. Şimdi şöyle devam edelim. İşlemimize şöyle devam edelim. Bakın dört üzeri sıfır nedir? bir. Bakın şurada bunu belirttik. Sayı üzeri sıfır, bir. E bir çarpı üç nedir? üç. Artı dört üzeri bir nedir? dörttür. ikiden çarparsam ne yapar? sekiz. Artı dördün karesi kaç? on altı. on altı çarpı bir nedir? on altı. Şurayı toplayalım. sekiz, on altı daha ne yapar? yirmi dört. üç tane toplarsak ne yapar? yirmi yedi yapar. Şimdi bakın onluk tabana çevirmek böyleymiş. Şimdi şöyle yapalım. Şöyle devam edelim. Mesela şöyle bizim e, yapacağımız işlemler ne üzerine olacak? İkilik taban üzerine. O zaman şöyle diyelim. Bakın şöyle bir, sıfır, bir ve bir diyelim. Bakın şu normalde kaçlık tabanda? Şöyle ikilik tabanda. Bunu onluk tabana nasıl çeviririz? Bakın şöyle diyelim. Şöyle buraya ne yazıyordum? sıfır, bir, iki ve üç. Bakın şöyle. iki üzeri kaç? iki üzeri sıfır. Bakın şöyle. iki üzeri sıfır. Çarpı kaç? bir. Artı. iki üzeri kaç? bir. Bakın şuraya geldim. iki üzeri bir. Çarpı kaç? Bakın şuradayım. bir. Artı. iki üzeri kaç? iki üzeri iki. Bakın şöyle. iki üzeri iki. Çarpı kaç? Şuradayım. sıfır. Artı diyelim. Devam edelim. iki üzeri kaç? Bakın şuradayım. Şu kısımdayım. iki üzeri üç.
Çarpı kaç? bir. Bakın şuradaki sayı bir ya. bir yazıyorum. E buranın işlem sonucunu yapalım. iki üzeri sıfır nedir? bir. bir çarpı bir bir. Devam edelim. iki üzeri bir nedir? ikidir. ikiden biri çarparsam iki. Artı ikinin karesi kaç? dört. sıfırdan çarparsam sıfır. iki üzeri üç nedir? iki üzeri üç sekizdir. sekiz çarpı bir sekizdir. Devam edelim. Toplayalım. iki sekiz daha on eder. bir daha ne yapar? on bir eder. Şimdi bakın arkadaşlar, demek ki e, herhangi bir tabandaki sayıyı onluk tabana böyle çeviriyoruz. Peki şimdi şöyle diyelim. Şöyle diyelim. Onluk tabandaki bir sayı, bakın şöyle şurayı isterseniz silelim. Onluk bir tabandaki sayı başka tabana nasıl çeviririz? Şimdi bizim işimiz arkadaşlar ikilik sistemde olduğu için işlemlerimizi ikilik sisteme göre yapalım. Mesela şöyle diyelim. Ee, altmış sayısını alalım mesela. altmış sayısı. altmış sayısı nedir? Onluk tabanda bir sayıdır. Bakın şöyle buraya on yazarız ama şöyle şu şekilde on yazmasak da olur. Şöyle devam edelim. Şurayı silelim. Bakın şöyle. altmış sayısını ikilik tabana nasıl çeviririm? Yani demek istediğim olay şu. altmış sayısı şöyle soru işareti iki. Yani ikilik tabanda değeri kaçtır? Şöyle devam edelim. Bakın şöyle isterseniz şurayı silelim. Şimdi bakın arkadaşlar ne yapacağım? altmışı sürekli ikiye böleceğim. altmış bölü iki nedir? otuz. otuz çarpı iki nedir? altmış. O zaman burası nedir? Şöyle şurası sıfır. Bakın şu sıfırda ne yapacağım? Şu sıfırda arkadaşlar şöyle yuvarlak içerisine alacağım. Devam edelim. Bu defa ne yapacağım? otuzu ikiye böleceğim. Burası ne yapar? on beş. Şöyle otuz yazarım. Kalan kaç? sıfır. Şu sıfırı ne yaparım? Şöyle yuvarlak içerisine alacağım. Şimdi devam edelim. on beş sayısını ikiye bölelim. Ne yapar? iki kere yedi on dört. Kalan kaç? Kalan birdir. Şöyle bir. Şu biri arkadaşlar parantez içerisine, yuvarlak içerisine alıyorum. Devam edelim. Şu yedi sayısı. yedi sayısı ne yapacağım? Şöyle ikiye böleceğim. altı. Kalan nedir? Kalan bir. Şöyle. üç sayısını ikiye böleceğim. Kaç defa var? Bir defa. Şuraya ne yazacağım? iki. Kalan ne? bir. Şimdi bakın daha burada şu e, bölüm kısmı daha ikiye bölünüyor mu? Hayır, bölünmüyor. O zaman ne yapacağım? Şurayı da böyle yuvarlak içerisine alacağım ve şöyle gideceğim. Bak şöyle. Şimdi o zaman şöyle diyelim. Şurada altmış sayısı demedik mi? Bakın şöyle altmış sayısı dedik. altmış sayısı eşittir. Bakın şöyle. Şuradaki sayıları yazacağım. Bakın şöyle. Yazdığımda şöyle çizeceğim. Bakın şöyle bir yazıyorum. bir yazıyorum.
bir, şöyle bir, sıfır, sıfır. Demek ki arkadaşlar altmış sayısı ikilik tabanda kaça eşitmiş? Şuradaki sayıya eşitmiş. Evet arkadaşlar, bu dersimiz de burada bitti. Bir sonraki dersimizde arkadaşlar bitsel operatörlere devam edeceğiz. Ama şurada arkadaşlar önemli olarak şunu da belirtmek istiyorum. E diyeceksiniz ki işte ben şurada bu işlemleri yaparken hata yapabilirim. Tamam, hata yaparsak ne yapacağız? Hesap makinesini kullanacağız. Hesap makinesinde çevirmeyi de bir sonraki derste size gösteririm. Evet arkadaşlar, bu dersimiz burada bitti. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.